Bu benim Rose Sindirella. Vay canına, gerçek bir ejderhanın üzerindeyim. Neredeyim ben?
Regal Akademi'ye hoş geldin Rose Sindirella.
Yoksa siz peri masallarının büyümüşleri misiniz ve büyük ve yaşlı? Bu çok havalı. Neyse, ben burada yeniyim. Aa, vay canına, peri masalı takımındayım. Merhaba, ben Rose, sizin takımınızdayım. <laughs> Ha? Ben dünyada büyüdüm, ayakkabıları severim ve bunlar hakkında hiçbir fikrim yok. Hayır, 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 benim, benim, hayır, benim. Ee... <laughs> E madem geldim, hızlı davranayım. Yeni ayakkabı güzel bir ilk izlenim bırakmak için idealdir. Aa, İnternetten ayakkabı almaktan daha riskli olamaz. Ama peri masallarının en büyük hayranı olduğumdan telafi edebildim. Peri masalı koleksiyonum bile var. Her gün gerçek peri masallarından topladığım anılarla şimdi içi çok doldu. Tada! Ve hiç umurlarında olmuyor. Lütfen lütfen bir yalan söyle. Gerçekten. Ve yalnız değilim. Özel arkadaşım Gigi var. Akıllı fikirlerim de hep bana yardımcı oluyor. <laughs> Kim bir günlüğüne peri masalı olma fırsatını tepebilir ki? Bu en iyisi. Oh.
Hala bir Cinderella olabileceğini düşünmüyor musun?
Büyük annem Regal Akademi'nin müdiresi ve çok iyi biri. Bana hep yardımcı oluyor ve ustaca tavsiyelerde bulunuyor.
Rose Sindirella, kendine hakim ol. Midende balkabağı mı var?
Takımımı yüzüstü bırakmak istemiyorum büyük anne.
Ah balkabağı aşkına, sadece ejderhana pozitif destek verirsen kısa sürede bağlanırsınız.
Balkabağı aşkına resmen gerçek bir ejderhaya biniyorum.
Zamanı geldi, hazırım keşfetmeye.
Sanırım bugün bir peri masalı kahramanı olabilir miyim onu öğreneceğim. <laughs> Bunu biraz çalışmam lazım. Yeni okulum için çok heyecanlıyım. Regal Akademi. Siz de gelmelisiniz. Sizi orada görmek isteriz.
Regal Akademi. Hikaye başlıyor, sihir ve arkadaşlık var. İşte Regal Regal Akademi, sihirli yeni bir dünya, düşler gerçekleşir burada. İşte Regal Akademi.